Elektrik Mühendisleri Odası meslek tanıtımı videolarının dördüncüsünü çekiyoruz. Haberleşme Mühendisi Ogün Sıy bizimle birlikte. Ogün Bey, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben öncelikle kendimi tanıtmadan şu anda tercih aşamasında olan genç meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım emeklerinin karşılığını alabilecekleri bir seçim yapabilirler. Biz de bu seçimlerine destek olabilirsek, katkıda bulunabilirsek ne mutlu bize. Ben orta okulu Ordu Anadolu Lisesi'nde okuduktan sonra Fen Lisesi eğitimimi Trabzon Yomra Fen Lisesi'nde tamamladım. Daha sonrasında da 1993 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümü öğrencisi olarak üniversite hayatımı tamamladım. 99 yılında mezun olduktan sonra Türkiye'de 4 yıl telekom hizmeti sunan bir firmada çalıştım ve ondan sonra da Amerika Birleşik Devletleri'ne çalışmak için gittim. 3 sene kadar da orada danışman olarak hizmet verdikten sonra 18 yıldır da uluslararası bir telekom firmasında çalışmaktayım. Bu firmada çeşitli görevlerim oldu. Önce uzman mühendis olarak görevime başladım. Daha sonra yöneticilik kariyerim oldu. 9 sene önce de aynı firma bünyesinde satın alma grup yöneticisi olarak çalışmaya başladım. Halen de satın alma grup yöneticisi olarak çalışmalarıma devam ediyorum.
Haberleşme mühendisliği meslek alanını tanıtır mısınız?
Telekomünikasyon mühendisliği aslında bir verinin, bir datanın, bir görselin bir yerden başka bir yere transferi en basit haliyle söyleyebiliriz. Bunlar radyo dalgaları olabilir, bunlar televizyon sinyalleri olabilir, bunlar mobil iletişim sinyalleri olabilir. Ama basit haliyle bir verinin, sesin, görüntünün bir yerden bir naklini içeren teknolojik sistemler diye örnekleyebiliriz. Bu alanda teknolojinin çağımızdaki ilerleme hızına baktığımızda 1980'lerde birinci nesil mobil iletişim varken şu anda bizler 5. nesil iletişimi konuşuyoruz. 6. nesile hazırlanıyoruz. Çok yakın bir zamanda 6. nesil gündemimize gelecek. Bu geldiğinde neler olacak? Aslında durduğumuz yeri, mesleğimizin neler sunduğunu anlatabilmek adına bu çok önemli. Otonom araç sürüşleri hizmeti olacak. Bununla birlikte bir verinin anında gecikmesiz bir noktadan başka bir noktaya transferi mümkün olabilecek. Bu da bize çok önemli gelişmelere gebe olduğumuzu gösteriyor. Mesleğimizin en önemli işlerinden bir tanesi de mesela bu alanda yapılan yatırımların ülke gayri safi milli hasılalarına katkısıdır. Ölçülmüş bir veridir. Paylaşmaktan da çekinmiyorum. Aslında bu alanlarda yeni teknolojilerde, özellikle de mobil iletişim teknolojilerinde yatırım yapan ülkelerde gayri safi hasılanın 1 veya 2 yıl içinde %10 arttığı ölçümlenmiş bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda iş olanakları açısından telekom mühendisliği geniş bir yelpaze sunuyor. Sadece bir verinin işlenmesi değil, o verinin bulutta saklanması, data center'larda saklanması, bu alanlarda hizmet veren bir sektör.
Sektör deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Konuşmamın en başında da söylemiştim. İlk profesyonel meslek deneyim telekom mühendisi olarak Türkiye'de hizmet veren bir operatör idi. 4 sene bu firmada çalıştıktan sonra kendi isteğim ve arzumla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş olanaklarını araştırarak kendi iş başvurumu yaptım. Kabul aldım. Orada da danışman statüsüyle 3 sene görev yaptım. Daha sonra yurda dönmeye karar verdim. Bir telekom, uluslararası bir telekom firmasında çalışmaya başladım.
Haberleşme mühendisliği alanını seçmek isteyen öğrencilere önerileriniz neler olur?
En ilgi çekici konu. Yani haberleşme, her şeye anında ulaşabilme, veri işleme en çekici konu, en çekici alan. Onun için şimdiden bu mesleği arzulayanların bunu öngörüyor olduklarını varsayıyorum. Az önce de söylemiştim. Otonom araçlar, real time gaming diye anlatılıyor aslında. Bütün herkes bu şekilde biliyor. Bunlara olanak sağlayan, yazılım sektörüyle iç içe geçmiş. Çok büyük fırsatlar sunuyor. Hem ülke bazında hem yurt dışında örnekler sunuyor. Ben kendimde anlattım. Yurt dışında çalıştım. Hala uluslararası bir firmada çalışıyorum. Türkiye merkezli çalışmakla beraber işim gereği seyahat de ediyorum. Çünkü büyük bir bölgeden sorumlu grup yöneticisi olarak çalışıyorum. Böyle olanaklar sağlıyor. Eğer özellikle de hem yurduna katkı sağlamak isteyen gençler hem de kendi şansını uluslararası tecrübeyle büyütmek isteyen arkadaşlarımız için özel bir alan olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Tavsiyelerim, şimdi bu alanın aslında birinci temel unsur matematik. Matematik bilgisi olmadan bu mesleği öğrenebilme şansınız yok. Onun için matematiğe olan yatkınlığınız, ilginizin olması gerekiyor. Bunu söyleyebilirim en başta. Bu çok önemlidir bizim için. Çünkü aslında bizim şu anda havada var olan ama kendimiz göremediğimiz radyo dalgalarının hepsinin bir matematik formülasyonu var. Aklıma geliyor şimdi öğrencilik yıllarından. Bunların analizini yapabiliyor olmamız gerekiyor. Burada da bu sayısal muhakeme yeteneğinin olması gerekiyor. Yani bu diğer alanlardan biraz daha farklı bir mühendislik alanı. Matematikle iç içe geçmiş bir mühendislik alanı. Onun için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle haberleşme için. Ayrıca burada matematik bilgisinin yanı sıra kaynakların da yabancı dille yazıldığını varsaydığımız için iyi bir İngilizcenin hepinize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem literatüre erişim anlamında hem dışarıdaki gelişmeleri takip edebilmek anlamında önemli olarak ikinci opsiyon olarak da dil bilgisinin, İngilizce dil bilgisinin, yabancı dil bilgisinin gerekli olduğunu da paylaşabilirim.
Sektörünüzle ilgili zorluklar ve gerçekler nelerdir?
Sektörün genişliğinden bahsetmiştim. Çabucak iş bulabilirsiniz. Fakat burada tabii ki şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Biz nasıl bir eğitim sisteminden geçeceğiz? Nasıl mezun olacağız? Biz o bilgi birikimimizi nasıl ilerleteceğiz? Biraz da bize bağlı bir şey. İş bulma sıkıntısı yaşayacaklarını düşünmüyorum ben arkadaşların. İlk arzuladıkları ücret seviyelerine mezuniyetlerinin ilk 2-3 senesinde ulaşamayabilirler. Fakat deneyimleriyle beraber, yaptıkları işe kattıkları değerlerle beraber hızlı bir şekilde 5 ila 10 yıl arasında istedikleri pozisyonlara, istedikleri refah seviyesine erişebilecekleri bir meslek alanı olarak önerebilirim ben.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da bu süreçte başarılar diliyorum.